İçin kıymetli, toplumların her anlamda eğitilmesi ve bu konuda da markasını ispatlamış kurumlarla işbirliği bizim için çok kıymetli. Bu vesileyle de bugün hem bir nezaket ziyareti yapalım dedik. Geçtiğimiz hafta Final okulları yöneticilerimiz, değerli kurucu üyemiz, değerli okul müdürümüz, değerli hocalarımız bizlere ziyarette bulunmuştu ve bizim çalışan arkadaşlarımıza şöyle bir imkan sağlama teklifinde bulunmuşlardı. İzmit Belediyesi çalışanları bizim için ayrıcalıklı ve onlara eğitim bursu vermek isteriz. Bu arkadaşlarımızın çocuklarının bu konudaki avantajlardan faydalanmasını isteriz demişlerdi. Biz de bugün hem iadeyi ziyaret hem de çalışan arkadaşlarımıza eğitim konusunda destek verebilmek, İzmit Belediyesi'nin çalışanları bizim için kıymetli. Önce kendi evimizden başlamak, eğitimle destekle ilgili programımızda önce kendi evimizden başlamak ve bu imkanları önce kendi çalışanlarımıza sunmak adına bugün final okullarımızda İzmit Belediyesi çalışanlarına sağlanacak eğitim bursu konusunda bir protokol imzalayacağız. Bundan sonra final okullarında bizim çalışanlarımızın çocukları eğitim gördüğü takdirde %50 eğitim bursu sağlamış olacak. Bu sayede hem önce kendi çalışanlarımıza sonra da toplumun diğer katmanlarına eğitim desteği vermekle ilgili çalışmalarımızı kuvvetlendirmiş olacağız. Hem de final okullarının kıymetli idarecileri, kıymetli öğrencilerinin yaratmış olduğu böyle güzide ve güzel bir ortam ve eğitim sistemindeki yine ortaya koydukları fark ve kalitesinden de biz faydalanmış olacağız. Ben sevgili hocalarımıza, değerli kurucu üyemize çok çok teşekkür ediyorum. Bütün İzmit Belediyesi çalışanları adına, İzmit Belediyesi çalışanlarının çocukları adına çok teşekkür ediyorum. Eğitime verdikleri destek, çocuklara verdikleri önem bizim için çok kıymetli. Bugün bu protokolümüz inşallah hayırlı olsun. Bu vesileyle de hem de bu eğitim kurumumuz yine hayırlı olsun. Başarılar dileyelim. Ve bunu da bütün İzmit ve Kocaeli vatandaşlarımızla da paylaşmak istedik. Değerli hocam, değerli kurucu üyemiz Celalettin Bey bu konuda ufak bir bilgi aktaracaklar.
Evet, Öncelikle bu nazik ziyaretinizden dolayı teşekkür ediyoruz.
Buyurunuz efendim.
İşimiz eğitim. 80 yılından bu yana 42 yıldır eğitim sektöründeyiz. Yaptığımız şey insanlara verdiğimiz değer. Çünkü bu öğrenciler, bu çocuklarımız ülkemizin geleceği. Yani bunun geleceğini şekillendirirken, şekillendirmeye çalışırken aslında ülkenin geleceğini şekillendirmeye çalışıyoruz. Bu nedenle yaptığımız hizmet, önce insanla uğraşıyoruz. İnsanı insan gibi değer veriyoruz. İzmit'te şuna iddialıyız Final Eğitim Kurumları olarak. Eğitimi eğitim gibi yapmaya çalışacağız. Onun için de sizlerden destek bekliyoruz. Yaptığınız destekten dolayı çok teşekkür ediyorum efendim.
Ne demek, ne demek. Asıl biz teşekkür ediyoruz. Bize bu konuda kapılarınızı açtığınız için, bize çalışanlarımıza önem verdiğiniz için. Bizim çalışanlarımız hep dedik ayrıcalıklı, İzmit Belediyesi çalışanları ayrıcalıklı ve yine Final eğitim kurumlarının desteğiyle beraber bu ayrıcalığa kuvvet katmak, marka değerlerinden biz de faydalanmak bizim için kıymetli oldu. Bu vesileyle de bütün çalışanlarımıza hayırlı ve uğurlu olsun.
Sevgili hocam, siz bir şey
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz de sanayi şehri Kocaeli'ne en büyük yatırımın eğitim olduğuna inanaraktan 41 yıllık final eğitim kurumlarını Kocaeli'de görmekten ve başkanımızı da burada ve ekibini, değerli ekibini de burada görmekten şükranlarımızı iletiyoruz.
söylemek.
Tekrar hoş geldiniz diyoruz ve bu protokolün indirim eğitim bursunun hayırlı olmasını diliyoruz.
Evet, biz teşekkür ediyorum Gözde Hocam.
Gözde Hocam, evet, Kampüs Müdürümüz.
Eğitime katkı sağlayan kurucularımıza çok teşekkür ediyorum ve bu noktada da bize destek verdikleri için, buraya nazik ziyaretleriyle bizi onurlandırdıkları için başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Siz bize kapılarınızı açtınız. Böyle genç, yetenekli kadrosu da var. Çok güzel hem idarecileri hem eğitimcileri
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
var. Bu bizim için çok kıymetli oldu. Çalışan arkadaşlarımıza böyle bir eğitim kurumundan destek alacak olmaları da çok kıymetli oldu. Asıl biz size teşekkür ediyoruz İzmit Belediyesi adına.
İyi ki geldiniz.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Ne yapalım? İmzalayalım mı artık?
Buyurun, tabii buyurun.
Peki.
Buyurun.
Evet, ben burayı imzalayayım hocam.
Tamam.
Evet başkanım.
Hocam basına bir poz verirsek imza
Böyle bir bakabilirseniz.
Evet.
atarken.
İmza atarken.
Evet. Kalem yazmıyor. <laughs>
<laughs> Bıçak kesmiyor.
Evet, makas kesmiyor gibi kalem yazmıyor. Buyurun hocam. Evet. Efendim, hayırlı ve uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Sizin de çalışanlarımız artık sizin marka değerinizden faydalanmış
Sağ olun.
İnşallah teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
olacak. Kıymetli bir iş oldu bizim için.
Bir mukabele.
Çalışanlarımız adına çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz nazik ziyaretiniz için.
Sağ olun iyi niyetiniz için. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.